Günümüz dünyasında herkesin neredeyse her şeyden haberdar olduğu ama birçoğumuzun pek azını deneyimleyebildiği bir sistemin içerisindeyiz. Birçoğumuz bizden büyüklerin hiçbir şey olmuyorsan bari bunu ol diye işaret ettiği hayatlara sahip olmak için okuyor, çalışıyor, kısacası dirsek çürütüyor. Bir noktadan sonra ise bireyin doğruluk terazisi yerini hayat mücadelesine bırakabiliyor. Bırakın toplum için bir şey yapmayı, kendimiz için bile bir şey yapma fikri bazen düşünceli ruh halimiz yüzünden kaybolabiliyor. Ancak yeterince şanslıysak çevremizde halinden memnun insanların bu duruma gelmek için harcadığı çabayı onlar ağzından dinleyebiliyoruz. Bu da bizi bazı şeylerden biraz daha vazgeçmelisin gibi başta korkutucu, sonrasında elde edilebilecek bireysel kazanımlarla kıyaslandığında ise tatmin edici bir fikre götürebiliyor. Geriye de yalnızca bu fikri uygulayıp uygulamamaya karar vermek kalıyor. Ve aklımızda farkında olmadan bir soru dönüyor. İradem bu kararı uygulayacak kadar güçlü mü? Sevgili dinleyenler, Gerçeğin Çölü'ne hoş geldiniz. İki bölümde incelemeyi düşündüğüm Thanos alt serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle bu karakteri sinemada bize gösterildiği kadarıyla anlamaya çalışalım. Titanlı Thanos, amacını, niyetini ve hedefini kendisine bu soruyu sormadan çok önce belirlemiş bir karakter. Kendisine neden bütün sonsuzluk taşlarını toplayıp canlı nüfusunun yarısını yok etmeyi istediği sorulduğu ilk anda bu konudaki ilk fikrini dinliyoruz. Gezegenim yani Titan harika bir yerdi. Ancak çok az kaynak ve çok fazla boğaz vardı. Ben de burada bir denge istedim ve insanların yarısının ortadan kaldırılması gerektiğini söyledim. Fikrini sunduğunu ve bu fikrin kabul görmediğini dinliyoruz. Tahminlerim çıkmıştı. Çünkü bu çok basit bir matematik diye de aslında bunu düşünmenin çok zor olmadığını, yalnızca böyle bir eylemin kimse tarafından çözüm olabileceğinin düşünülmediğini de açıklıyor. Film boyunca Avengers ekibinin herhangi bir üyesinin bir diğerini feda etmekten kaçındığını görüyoruz. Thanos ise kendi ekibinden kaybettiği birisi için ödenmiş bir bedel ifadesini sık sık kullanıyor. Hatta hayatta değer verdiği tek insan olan kızını amacını gerçekleştirmek için feda ediyor. Eylemlerinin arka yüzüne bakıldığı zaman Thanos savaştığı her bir kahramandan daha tutarlı bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin Avengers ekibi sözde dünyanın iyiliği için Thanos'u durdurmak adına birini feda etme fikrine bile yaklaşmazken, Thanos kendi zihnindeki evreni düzeltme projesi için değer verdiği tek canlıdan gözünü kırpmadan vazgeçiyor. Filmin başından sonuna kadar her ne kadar buna kolayca yetecek gücü olsa da öfke gibi bir dürtüyle kimsenin canına kastetmiyor. Yalnızca amacına engel olan, yani evrene denge getirmesine müsaade etmeyen kişileri etkisiz hale getiriyor. Örneğin kendisiyle karşı karşıyayken savunmasız halde bulunan Tony Stark'ın canını bir sonsuzluk taşı daha almak için bağışlıyor. Olaylar bittiğinde ve amacına ulaştığında ise yaptığı ilk şey bunun geriye alınmamasının ya da bu taşların farklı bir amaç, belki de daha kötü bir amaç için kullanılmamasının önüne geçmek için taşları yok ediyor. Filmin bize anlattığı üzere bu taşların tamamı onu taşıyabilen bir canlıya Tanrı'nın gücünü verebilecek olmasına rağmen Thanos onları evreni kurtarmak için kullanıyor, sonra da yok ediyor. Hatta bunun için evrenin düzeltilmeye ihtiyacı vardı. Bundan sonra taşlar yalnızca birilerini ayartıp kötü şeyler yapmasını sağlayabilir, diyor.
Taşların tamamını toplamak için gözünü kırpmadan yanındakilerden veya sevdiklerinden vazgeçebiliyor oluşu ve onlarla işi bittikten sonra başkasının bunları kullanıp işleri kötüye götürmemesi için kendi canından vazgeçmeyi göze alıp taşları yok ediyor oluşu, şahsen benim aklıma bu adam o kadar da kötü değil mi acaba düşüncesini getiriyor. Ki bununla ilgili çeşitli hayran sayfalarında Thanos aslında haklı mıydı sorusu hala tartışılıyor. Üstüne üstlük, biraz önce de söylediğim gibi kendisini savaşçı ve hayatta kalan olarak tanımlayan bu karakterin yalnızca kötülük olsun diye yaptığı bir eylem bulunmuyor. Hatta kendisine biçtiği nihai eylemi gerçekleştirdikten sonra bile herhangi bir taşı keyfi olarak kullanmıyor. Çünkü kendisinin gözünden yaptığı tek şey evreni hizaya getirmek. Filmdeki iyi olarak görünen karakterlerin bir kısmının, özellikle keyiflerine, zevklerine ya da inatlarına düşkün olanların bu taşları kontrol edebildiği bir senaryoda aynı ulvi hareketi gösterip göstermeyeceği bile merak konusu. Thanos, film boyunca sürekli üzerinde durduğu denge konusunun evren için ne anlama geldiğinin felsefesini hayli düşünmüş bir karakter. Kendisini bu göreve atamasının temel sebebinin ifadelerinden yola çıkarak bu sorumluluğu alacak başka kimse yoktu fikrinden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü bu yenilmez Titanlı farklı kabiliyetlerine rağmen yalnızca bir cümlede kendisini övüyor. En büyük kararları en güçlü iradeler verir. Her zaman şunu düşünürüm. Hiçbir yetenek güçlü bir iradenin önünde değildir. Ayrıca tutarlılık ve süreklilik yeteneğin bir getirisi değildir. Ancak yeterince güçlü bir iradeye sahip birisi istediği her şeye sahip olabilir. Çünkü onlar için harcayacak çabaya veya zamana asla acımaz. Bazı insanların özel olduğuna, onların özel doğduğuna katılıyorum ve bu insanların bir hediyeyle doğduğunu kabul ediyorum. Ancak bunun hiçbir zaman diğer insanların onunla boy ölçüşemeyeceği anlamına geldiğini düşünmüyorum. Kendisinin yüce olarak tanımladığı bir amaç uğruna hayatındaki birçok şeyi feda etmeye hazır herhangi bir insan, yetenekli olsun olmasın, o şeye günün sonunda sahip olacaktır, olmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başta da belirttiğim gibi bu iki videoluk bir seri olacak. Nitekim iradenin ve gücün karşılık bulamayacağı kadar arttığı bir senaryoda, yeterli deneyimi yaşamamış insanların tanrılaşma inadıyla yozlaşmasından bahsetmeden Thanos'u konuşmanın eksik kalacağını düşünüyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.